Merhaba arkadaşlar, ben Pinkie Pie. Tahminleriniz doğru. Yine bir tanıtım videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, My Little Pony Equestria Girls Rainbow Rocks Pinkie Pie. Burada My Little Pony Equestria Girls yazıyor. üç balon, bir hediye paketi, bir de cupcake var. İnternet sitesine girmeden önce anne babanızdan izin alın diyor. Burada M L P E G diyor. Burada M L P E G nokta com yazıyor. Burada bilgisayar, telefon ve T V var. T V ne alakaysa artık. Burada Pinkie paylaşımın devamı var. Ve arkadaşlar burada illa da internet sitesine girmek zorunda olduğumuz mu yazıyor? Allah aşkına. Neyse arkadaşlar, biz şimdi kameradan sadece şurada önünü açtığımı açarken belki gösterebilirim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz bunu açıyoruz. Arkadaşlar, ben Prenses Derin. Biz Pinkie Pie'imizi kutunun içinden çıkardık ama daha buradan çıkarmadım. Makas. Makas lütfen. Evet, şimdi Pinkie Pie'imizi çıkarırken göstereceğim. Aman saçı gitmez inşallah. Gitmedi ye. Gitmedi. Hah, gitti. Gitmedi arkadaşlar, saçı gitmedi. Saçını kesmiyorum. Şimdi şuradan bir tane keselim. Evet arkadaşlar, bir tek bantı kaldı. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Ee, arkadaşlar bir dakika. Ne oluyorsunuz? Ha, bunu da onu da söktük.
Of, daha kafasındaki bantlar mı var? Kestim. Ve işte artık Equestria Girls'ümüzü çıkarmak için tek bir engel kaldı. O da şu ayaklarını çıkarmak. Evet arkadaşlar. Pinkie Pie Rainbow Rocks'ımız. Şimdi ikisini şöyle koyalım. Ve arkadaşlar, iyilik kartı mı nedir? Sahne giriş kartı sanırım. My Little Pony Equestria Girls Rainbow Rocks. M L P G nokta com'da Pink Pie var. Arkası da yok. Evet arkadaşlar, biz mikrofonu çıkartalım. İşte mikrofonu normal. Bu Welcome to the Show çekmek için kullanabilir sanırım. Sanırım onun için yapmışlar bunu, yoksa Pinkie Pie normalde davul çalıyor. Evet, şimdi geri takalım biz bunu. <laughs> Takması da çok kolay. Evet, merhaba arkadaşlar, ben Pinkie Pie. M L P Prenses Twilight Sparkle dünyasında olduğum için çok mutluyum. Evet arkadaşlar. Pinkie Pie'in Rainbow Rocks kartını da gösterdim size. Evet arkadaşlar. Elbisesi böyle, ayakkabıları var. Bir de kilosu çorabı var. Burada kulakları, kulakları bu şeklinde. Ne yazık konuşamıyor ve kanat yeri de koyuyorlar. Hepsini koyuyorlar. Hepsini ama hepsine nedense kanat yeri koyuyorlar. Da bunu kanat vermedikleri için bence koymaları, koymaları çok saçma. Şimdi Trixie Lula'mın Rainbow Rocks'ım yok ama o olsaydı onda onunkini de gösterirdim size. Evet arkadaşlar, şu an mikrofonu takıyorum. Hı, ters takıyormuşum deminden beri. Hı. Evet arkadaşlar, bu tanıtım videomuz da bu kadardı. Bay bay. Evet arkadaşlar, bay bay.